Nazlı. Ay ne güzel olmuşsun, silmişsin yüzünü, çok yakışmış.
Onun hesabını sonra soracağım ben senden ayrıca.
Hayır yani gecenin bir köründe beni yatağımdan çıkartacak kadar önemli ne konuşacak olabilirsin acaba? Merak ediyorum da o yüzden soruyorum.
Bence merak etme de daha çok kork.
Korkut o zaman.
O gece Haluk ile teknede ne işin vardı?
Ay içim şişti yemin ediyorum, yine mi bu muhabbet ya öf.
Evet yine bu muhabbet. Çünkü Savaş'la beni ispiyonlamadığını biliyorum artık. Ben de dedim ki kendi kendime, bu yaşta bir kızın gecenin bir vaktinde Haluk'la teknede ne işi olabilir?
Cevap veriyorum. Ya sana ne? Hayır acaba gecenin köründe buraya geldiğine değdi mi?
İyi, ben de giderim Savaş'la konuşurum. Sen belki onu anlatmak istersin. Ya da dur. Gideyim ben direkt Haluk ile konuşayım ya. Hem birinci ağızdan öğrenmiş olurum. Ha?
Nazlı dur bak. Bak ben... Ben sana bunu anlatamam tamam mı?
Anlatırsın. Çok güzel anlatırsın.
Nazlıcığım bu bilgi seni aşar.
Ben de seni aşıp Haluk sorayım diyordum.
Nazlı bak hepimizin hayatını tehlikeye sokarsın.
Ne diyorsun ya saçma sapan hayatı tehlikeye sokmalar falan. Ha?
Bana bak Nazlı. Beni iyi dinle, ciddi ol. Savaş'a gidip hiçbir şey anlatmayacaksın. Mahvedersin onu. Ya ben buradan bildiklerim yüzünden gönderildim.
Bazen geri dönüşü olmayan sana göz kırpar. Gerçeği bilmek yaşamaktır. Öğrensen belki hemen yok olacaksın. Öğrenmesen her gün yavaş yavaş yok oluyorsun. Seçersin. İki yanlış arasında doğru olan yoktur. Daha az acı vereni seçersin. Gideceğin yere başka yol bulamazsın. En kötü yoldan gidersin.
Ali burada yok mu?
Zavallı kız. Ali seni ekti.
O ne demek? Ali'nin telefonu cevap vermiyor. Oradan çok kötü ayrıldı. Bunu ona yapmaya hakkınız yok.
Ay sana ne? Ben bir de sana hesap mı vereceğim? Hadi, hadi defol evimden.
Gerizekalı. Ali lütfen şimdi aç ya. Lütfen.
Alo?
Alo? Siz kimsiniz? Ali nerede?
Selin benim Elif. Ali bizim evde. Uyuyor şu anda. Telefonu açmayacaktım ama sen ısrarla arayınca... Alo. A- Alo Selin?
Savaş'ın annesinin ölümü,
İntiharı demek istedin herhalde.
intiharı ya da ölümü. Orasını bilemem.
Sen ne demeye çalışıyorsun ya?
Ya Nazlı, sen Rana Hanım'ın Savaş'ı niye evlatlık aldığını hiç düşünmedin mi?
Hatırlamalıyım. Hatırlamalıyım. O günü hatırlamalıyım. O günü hatırlamalıyım. Hatırlamalıyım.
Savaş. Ne oldu Savaş? Ne oldu? Ne oluyor? Nedir bu hal? Dur sakin.
Hatırladım seni.
Oğlum kendine gel. İyi misin?
Anneme yaptıklarını hatırladım seni.
Saçmalama, ne diyorsun sen?
Oradaydım. Hatırladım, oradaydım.
Delirdin iyice.
Delirdim. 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 Annem kendini öldüremezdi. Delirdim. Delirdim.
Ne yapıyorsun?
Delirdim.
Savaş.
Annem kendini öldüremezdi. Delirdim. Sen öldürdün annemi. Oradaydın. Sen öldürdün annemi. Sen öldürdün, oradaydın. Oradaydım Haluk. Oradaydım.